Of ya, sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Karnım çok acıktı. Kızımı alamam, hayır, benim kızım burada. Kızım, senin karnın acıktı mı anneciğim?
Evet anne ama açamıyorum bunu.
Ben sana yardımcı olayım anneciğim. Açtın mı Ilgın? Bir dakika. Ay Ilgın, bir dakika anneciğim. Açtım güzelim, ah. Ilgın, bunu biz bugün aldık değil mi?
Evet.
Beğendin mi?
Evet. Şimdi bunu şimdi yapacağım, sonra bunu da edeceğim.
Ilgın, bence bunu masanın üstüne koyalım. Gel masanın üstünde oturarak yap. Hem de karnımız doyar.
Anne.
Gel bakalım anneciğim.
Hayır, benim masam, ne yapıyorsun?
Daha yemek yiyeceğiz. Kızım yerde oturmasın Sadem Hanım. Oyuncak aldık da masanın üstünde yapabilir mi?
Tabii.
Şöyle alayım.
Tabii.
Teşekkür ederiz. Kızım topla bunları kızım. Topla bunları anneciğim.
Tamam.
Ay düştüler. Ilgın, Ilgın. <laughs> Ilgın gel sandalyenin üstüne de otur güzelim.
Tamam.
Ilgın, ne yemek istiyorsun anneciğim?
Anne.
Biz şimdiden düşünelim ki söyleyelim.
Anne ben patates bir de hamur.
Hamburger mi? Ben de patates ve hamburger istiyorum. Sen oyunlarını oynarken o zaman ben sipariş verebilir miyim?
Evet.
Tamam anneciğim. Bakar mısınız?
Tabii.
Merhaba.
Merhaba.
Biz sipariş vermek istiyorduk.
Tamam.
Kızım sen ne istiyordun anneciğim?
Anne ben patatesli hamburger.
Patatesli hamburger, bir de meyve suyu da ister misin anneciğim?
Hayır.
Ben bir meyve suyu alayım. Ben yemek kızım meyve suyu istiyor.
Anahtar bende.
Aynısından ben de pizza alayım.
Hı hı. Evet.
Kızım oyuncağın güzel mi?
Evet. Teşekkür ederim anne.
Rica ederim anneciğim.
Yırtıldı. Yırtıldı.
Yırtıldı mı bebeğim? Bakayım.
Yırtıldı.
Sadem Hanım, çocuğuma yardım eder misiniz? Onu nasıl yapıştıracağını bilmiyor da.
Tamam.
Ablası bu oyuncağın aynısından almış. O ona gösterdi çok beğendiği için.
Dur bakayım.
Ilgın da kendisine aldı.
Anne.
Birazını yapıştırmışsın. Birazını yapıştırdı mı?
Mami.
Bilmiyorum ki yapıştırdı mı kendisine, sorun bakalım.
Yapıştırdı mı birazını?
Evet. Ağacını yapıştırdım ama öbürünü yapıştıramadım abla.
Onlar hangi renk Ilgın?
Yeşil.
Evet.
Hı.
Bana sarı rengi gösterir misin?
Kaç tane
Hangileri sarı renk? Aferin sana.
Burada bir tane daha olması lazım. Bir tane daha boş kaldı.
Yırtıldı mı acaba? Şunlar ne oluyordu peki acaba? Şunlar da var. Şöyle koyayım.
Ama hiçbir şey değil. Bir tane daha lazım.
Aa, bilmiyorum ki, sonra bakarız. Siz bize yemek hazırlar mısınız? Bizim karnımız çok acıktı.
Bir tane daha var mı bundan? Nasıldıysa eksik olacak ama. Turuncu var. Pembe var.
Neyse ben de öyle.
Yeşil yok. Yeşil yok.
Yeşil renk mi yok? Yırtıldı mı acaba? Aa, bir dakika, yeşili buldum.
Bu mu?
Buradaymış. Ay, elime yapıştı.
<laughs> Anne.
<laughs> Anneciğim yere atmışsın. Hepsini taktın mı Ilgın?
Taktım.
Bu pişmez ki daha.
Aa, neden?
Bunu yırtmış.
Birazcık bile yapışsa olur, rengi gözüksün. Zar atarken rengini görelim.
Yapışmam ki, imkansız.
Bakayım. Yapışmıyor mu? O zaman onun altına uhu mu sürmemiz gerekiyor?
Yani.
Tamam anneciğim, ben onu sonra yapacağım, olur mu?
Tamam.
Sadem Hanım olur.
Ben de oynayalım.
Sadem Hanım, siz bize yemek hazırlar mısınız? Karnımız çok acıktı bizim.
Anne kırmızı çıktı.
Tamam, buradan siparişinizi verin.
Yeşil.
Ben bekliyorum.
Mavi. Nasıl?
Alsın.
Alabilir miyim?
Siparişinizi verin.
Neyse. Anne sen de benden
Bakayım.
Buyurun.
Biz zaten ne istediğimizi biliyoruz.
almasana bu işi pişireyim.
Tamam.
Kızım sen ne istemiştin? Ablaya söyler misin Ilgın?
Hamurda bitti. Patates.
Ben de pizza isterim.
Tamam. Yanına meyve suyu.
Ha sen de almasana.
Evet ben de meyve suyu istiyorum.
Anne sen de alma. Bu iki pişirir.
Tamam anneciğim, birlikte oynarız.
Sen de almasana benimle.
Kızımız hamburger istiyordu.
Evet, kızım hamburger istedi, patates istedi, meyve suyu da istedi.
Anne.
Evet anneciğim.
Alayım mı?
Hamburgerin eti lütfen biraz güzel pişsin.
Tamam. Ona kadar sana bir tane şeker vereyim mi?
Evet.
İzin veriyorsun değil mi?
Tamam. Kızım istersen yemekten sonra ye Ilgın. İster misin?
Evet.
Tamam. Kenara koy ablası sen onu yemekten sonra.
Anne gelmiş.
Ödüllendireyim ben kızımı.
Gelmiş. Pembenin işini de bulacağım.
Siz böğürtlenli mi istiyorsunuz, kirazlı mı?
Ben işini buldum.
Ben kirazlı istiyorum.
Tamam.
Şimdi pembe pembe.
Ay Ilgın, burası çok güzelmiş değil mi? Ben çok beğendim burayı.
Kırmızı kırmızı.
Evet anneciğim, buldun. Aferin sana.
Şunun yerinde burada. Kadın.
Saydam Hanım, hamburgeri nerede pişiriyorsunuz?
Hafta.
Aa, neden? Ocağınızın üstüne koyabilirsiniz.
Anne, anne sarı.
Aa, evet. Ama dur.
Sarı sarı buldum şimdi.
Ilgın, Ilgın, Ilgın bir şey söyleyeceğim.
Birini bulacaktım kırmızı için.
Buranın hamburgeri çok güzelmiş. Daha önce yemiş miydin?
Hı hı.
Sevdin mi burayı?
Evet.
Ben de çok sevdim. Bakar mısınız arkadaşlar?
Kırmızı çıktı. Kırmızı.
Oo Ilgın, baksana neler var ya.
Hemen çadırda olmayacağım.
Çadırda da mı oynayacaksın? Ama önce yemeğini yedikten sonra oyna.
Anne tamam. Yemeğin pişini taya. Sen beni çağırırsın, ben de yiyelim.
Tamam anneciğim, olur. Orada bebek mi var ki?
Yok. Sanki var, sanki yok.
Bir bakalım mı içinde ne var Ilgın?
Anne sen bakma. Ben bakacağım.
Tamam hadi gel.
Meyveli kap mı istiyorsunuz? Üzümlü çilek yoksa normal kap mı?
Normal kap istiyorum.
Ben de.
Ama bizim karnımız çok acıktı Saydam Hanım.
Tamam.
Çadırda
Bakar mısınız? Oo, şu oradaki hamburgeri mi yapacaksınız?
Hı hı.
Başka hamburger var mı?
Yok. Ama bir tane daha yapabilirim.
Anne ben sana açarım.
Eşyaları var.
Oo, neler neler var. Aa, pasta da var. Ilgın, sonra pasta yer miyiz?
Anne. Onun annesinden de bu da var.
Aa, aynısından mı var?
Evet bak.
Aa, evet.
Ne yapıyorsunuz?
Ablası bakabilir miyiz?
Çadırıma mı?
Evet.
Ama ben buraları daha yeni toplamıştım.
Kızım dağıtma olur mu?
Tamam.
Abla bak düşmüş.
Dağıtmayacakmış kızım.
Tamam.
Ablası hamburger olana kadar orada oynayabilir mi?
Tabii.
Anne sen de beni izle.
Tamam anneciğim.
Arama.
Ilgın, aferin kızıma.
Kırmızı.
Ilgın. <laughs> Hamburger pişiyor mu?
Pişiyor.
Altını açmamışsınız galiba.
Altını aç abla ya. Ben öyle yemeyeceğim. Attı mı? Aç altını.
Altını, evet.
Attın mı?
Açtım. Pizzayı da altta pişireyim bari.
Ben pis etmedim ki.
Sen ama annem pizza istedi canım.
Ben pizza istedim Ilgıncığım. Ben pizza yiyeceğim. Sen hamburger istedin bak. Hamburgerin ne kadar güzel pişiyor. Bakar mısın Ilgın?
Pişiyor mu?
Evet.
Çok mu pişsin, az mı pişsin?
Az.
Tamam.
Ya da çok.
Sen orada oyun mu oynayacaksın yine?
Anne bunu yapar mısın böyle?
Kapıyı mı açayım?
Evet.
Tamam, sen yaptın zaten. Aferin sana. Çok güzel oldu Ilgın. Ne zaman hazır olur acaba?
Tamam. Pizzayı da aynı koyuyorum.
Karnımız çok acıktı. Sabahtan beri hiçbir şey yemedik.
Kaç dereceye koyayım? 10.
10 derece mi? Bakayım kaç dereceler var bir bakalım.
10, 10, 10, 10, 10, 10.
4 derece olabilir.
Anne 10.
10. Öbürü de 10 derece varsa 10 derece olsun. Kızım 10 dereceyi istedi.
Tamam.
Sadece 10 derece.
Cebim onu.
Tamam, olur.
Ama
Hamburgerimiz yanmasın Sadem Hanım.
tamam, yok yanmaz.
Anne dilimi yanan yoksa onu dövelim.
<laughs>
Hadi sen oyuncağını buraya getir bakalım.
Yapma.
Oyuncakların burada oynar mısın? Hı. Neyse orada oyna.
İsterse masada oynayabilir mi Sadem ablası?
Tabii. Ama oyuncaklarını toplasın.
Ilgın, istersen masaya gelebilirsin, izin verdi.
Anne, anne hadi ben burada oynayacağım. Yemek bittiği zaman sen beni çağırırsın.
Tamam anneciğim. Yemek ne zaman hazır olur Sadem Hanım?
Hazır olur biraz sonra.
Telefonla oynuyor ya. Aşçıya bak.
Hı.
Benim pizzam pişiyor mu Sadem Hanım?
Pişiyor.
Hamburger yanmıyor değil mi? Birazcık sanki burnuma kokular geliyor.
Yok.
Ay, ocağın yanında suluk var. Alır mısınız? Yanar o suluklar.
Yok, yanmaz yanmaz.
Yanar yanar. Ocak çok sıcak. Kızım sıcak olmuş mu? Ilgın, elin yandı mı?
Evet.
Kızımın eli yanmış.
Anne ben onu bitirdim.
O yanabilir çünkü sıcaklar, soluklar sıcak oluyor.
Anne, anne, anne.
Efendim anneciğim?
Ben yemeğimi bitirdiğim zaman oynayacağım sonra bana.
Tamam kızım. Kızımın karnı çok acıktı yalnız. Sadem Hanım, ne yapıyorsunuz? Telefona bakıyorsunuz.
Birisi aramış da numarasını bulamadım.
Bizim yemeklerimizi lütfen hazırlar mısınız? İçeceklerimizi hazırlar mısınız? Kaç saattir bekliyoruz biz burada.
Acaba ben ne içsem? Meyve suyu içebilir miyim? Masaya koyar mısınız?
Tamam.
Kızım sen ne yapıyorsun?
Anne, bu sporlu adama bakıyor. Bu spor.
Kayboldu mu Ilgın?
Hani babamı aradım.
Bilmem.
Bulmaya çalış anneciğim.
Nerede?
Nereye düştü acaba bilmiyorum ki.
Burada mı?
Alo. Ne yapıyorsun?
Kim aradı?
İyiyim.
Aa kızım.
Oyun oynuyoruz. Baba, şimdi ben aradım, oyunda aradım çünkü birisi bana aradı, ben de seni arayayım dedim.
Ama bizim karnımız çok acıktı Sadem Hanım.
Tamam. Baba, annemin karnı acıkmış, ben ona yemek yapıyorum hamburgerle falan.
Hamburger yanıyor, hamburger yanıyor.
Tamam baba, kapatıyorum, bay bay.
Kapı çaldı.